Başarılı kariyerinin yanı sıra sosyal medyada paylaşımları ve özel hayatıyla gündemden düşmeyen şarkıcı İrem Derici, özel hayatıyla adından söz ettiriyor. Ünlü isim geçtiğimiz haftalarda eski Survivor yarışmacısı Atakan Işıktutan ile aşk yaşamaya başladı. Işıktutan ile Amsterdam'a giden İrem Derici romantik anlar yaşadı. Sevgilisiyle Amsterdam'ı karış karış gezerek zaman geçiren Derici, çektirdiği romantik pozları da 8,5 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınlamayı ihmal etmedi. Sevgilisiyle sarmaş dolaş pozlarını paylaşan Derici, aşırı sürpriz sonlu Amsterdam Dump, nazar boncuğu bırakmadan geçmeyin notunu düştü. Derici'nin aşk dolu paylaşımına Merve Özbey, Nagihan Karadere, Bircan Bali, Demet Akalın ve Deniz Seki'den nazar boncuklu ve kalp emojili yorumlar geldi.